Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Saru. Bugün Prince of Persia'ya kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bugün daha buraya getirene kadar daha geriden başladı bu arada. Yani uzun oynama planım var ama uzun oynayamadan canımı çok sıkacaklar gibi bir his de var içimde. Bu köpeklerin hiçbirine bulaşmayacaktım ben. Tamam bir durun abicim. Abicim bir durun. Böyle bir yolu varmış. Ben burayı geçen oynadığımda fark edememişim de. Annem şu tarafa. Heh. Tamam bırak köpekleri işte ya. Allah Allah. Tamam güzel. <coughs> Bu tarafa mı? Sanki bu tarafa gibi ama. Aha. Hadi bakalım. Okey. Orayı tutabiliyormuş en azından. Heh, şu geriye sarma çıksın da ben... Ee çıktı. Hayır ya. Tamam bırakacağız da. Ya hayır ya. Lan ne yapıyorsun? Kalksana ya. Prens mal çıktı. O bana değmedi de. Hadi değmiş gibi yapayım.
Избавься от стражей, пока они живы, луч не исчезнет.
Üstünden atlar mısın? Heh.
Eee! Kaç tane adam daha çıkacak daha? Eee. Ağzına sıçtı. Küfür etmedim arkadaşlar. Hiçbir şey duymadınız. Öl lan artık. Bugün uzun oynayacağım. Ha, ne aldık acaba? Ne bileyim ben. Broskiası Niklon. Yeni bir kum haznesi kazandım. Çok lazım. Anlatamayacağım derecede lazım o kum haznesi ya bana. Yeni yetenek metenek hiçbir şey de vermiyor ha. Oradan oraya uçacağız da. Ama bir dakika. Buradan tutamıyorum bunu. Şöyle bir sıkıntı var. Ya Allah'ım. En ufak bir yön sıkıntısı oldu mu ittirmiyor. doksan derece ittirmeniz gerekiyor. Aha. Bir tane artık save noktası ver ya.
Как же красиво!
Отец разбил эти сады как символ любви к своему народу. Когда-то таким было все королевство.
Aynen.
Попробуй использовать эти рычаги.
Aynen.
Если я попаду на ту сторону, я смогу попытаться открыть дверь.
Aynen. Can doldurma şeyi versene. Save noktası versene bir tane. Ha? Dallama. Yarım saattir oynuyoruz anasını satayım. Abi saçma bu arada bu.
Ha dur bir saniye. Niye geri sardım ki ya? Prensesi mi getirmeye çalışıyoruz şu an? Aa, okey. Geç bakayım.
Не мог бы ты двигаться немного быстрее?
Можешь спуститься и сама попробовать. Надо же, семь лет, а ничего не изменилось.
Семь лет? О чем ты говоришь?
Это фигура речи.
В тебе есть что-то очень странное.
Она даже не догадывается.
Anlamıyorum ki. Sen konuşuyorsun da. O değil. Şu.
А, мы продвигаемся к цели.
Кажется, я вижу в той башне короб.
Her konuşmada
Если я попаду на следующий балкон, я смогу снять с него веревку, а ты используешь ее для того, чтобы добраться до переключателя.
her konuşmada böyle cutscene girecekse işimiz var. Bir de bana save ver.
Твоим-то везением он, наверное, приведет в действие ловушку или вызовет песчаных монстров, а может и конец света.
Anlamıyorum ki. <laughs> Yapacak hiçbir şey yok.
Скажи, а от оптимизма тебе становится дурно?
Опыт показывает, что радостные надежды ведут к разочарованию.
Abi geçilmiyor da ya. Bak daha önceden oynasanız ölürseniz bile geçmiyor anasını satayım ya. Böyle saçma şey mi olur ya? Al işte bu ne?
Осторожней! Похоже, эти твари питаются песком. Убей их, пока они не украли у тебя еще.
Aa, şerefsiz benden kum çalıyorlar. Ben öleceğim şimdi de. Dur bir dakika. Harbi benden kum çalıyor şerefsizlere bak. İnanılmaz ya. Geriye almam da kalmadı. Şimdi nereden başlatacak geri? Yemin ediyorum bırakacağım bu oyunu ha. Bizi nereden başlatacak acaba geri şimdi? Anasının gözü ya. Ne diyeyim ki?
Осторожней! Похоже, эти твари питаются песком. Убей их, пока они не украли у тебя еще.
Üç tane bir de. Ha ölüyor lan öyle. Ya ne yapıyorsun ya? Hay köpeğine de sana da ya. Ay köpeğine de sana da harbiden ha. Lan ne çekiyorsun şey? Öyle ağzına sokarım işte benden bir şey çekmeye çalışırsan. Şimdi geri gidip şey mi yapacağım bu dallamaya? Ne yapmamı istiyor burası? Şu an ne istiyor benden? Ben anlamadım.
Скажи, когда у тебя будет время, чтобы слушать дальше.
Senden can çekerlerken vurursan bam diye ağzına sokuyor şeyi. O güzelmiş. Ha buraya geri mi çıkacağız? Çıkmayacak değil mi buraya? Aa. Oradan atlasam ölecekti biliyorsun değil mi? Yukarı annem. Annem yukarı. Yukarı yukarı. İlla bu kadar spesifik olmana gerek yok. Ne olur.
Видишь? У тебя получилось.
У нас получилось.
Eyvallah. Save al ne olur ya. Ben bu oyunu bitirebileceğime şüpheliyim gerçekten, biliyor musunuz?
Постой. Там страдают люди.
<clears throat>
Надо им помочь.
У нас нет времени, принц.
Kapı geri kapandı.
Позже ты сможешь помочь кому хочешь.
Иди, Фара, помоги раненым. Встретимся, когда я расправлюсь с визирем.
Kapı geri kapandı madem ben niye açtım anasını satayım. Ya prens. Allah aşkına ya. Oğlum bir, bir save ver la artık. Harbi diyorum bir save ver artık ama ta nerede ya save'im?
Так принц и Фара разделились. Она стремилась спасать жизни, он отнимать их. Принц хотел выступить против врага, склонив на свою сторону могучих воинов, закрывшихся в храме. Его разум рисовал картины кровавой мести. Но проснулось в нем и что-то новое.
Ha. Ha.
Где-то глубоко оставались мысли о Фаре.
Okey. <laughs>
Он задавался вопросом, вспоминает ли она его.
Sonunda. Vallahi sonunda.
Продолжить историю с этого. В следующий раз я продолжу мою историю отсюда.
Oh be. Aga bak benim hizam nerede ya? Şu an burada. Aha.
Захватить город — это одно, но сделать это с такой безжалостной жестокостью совсем другое. Я верну тебе каждый удар, что ты нанес моему царству!
Мы близко, принц. Очень близко. Заставим его страдать.
Ha, çok güzel. Çok güzel. Harika. Çok çok harika.
Salak mısın? Şey girmedi hiç. Hangi tuştu onu unuttum. <laughs> Üçgendi galiba. Aynen. Bir anlık tuşu unuttum, pardon. Baksana bunda şey çıkmıyor. Kalk ayağa. Ne olur kalk ayağa ya. Köpek daha tehlikeli diyecektim. Ağzına iyi soktu. E şimdi ben senin... La öl! Ben öleceğim. E geldi canım ama. Can geldi daha demin. Of! Abi inanılmaz gerçekten. Aha. Aha. O kadar geri alamıyorum. Bak. Vallahi diyorum ben bu oyunu oynarken delireceğim ha. Yemin ediyorum çok pis delireceğim ben bu oyunu oynarken. Bir adamla Assassin kill atıyorum, şey çıkmıyor. Bak Assassin. Timingi çıkmıyor. Gerçekten inanılmaz bir oyun ya. Yapmayacağım Assassin kill ya. Bırak bırak in aşağı Allah aşkına. Ya şimdi ben senin belanı atlamadım mı? Daha demin iki köpek yoktu sanki ama. Neyse bir şey demeyeceğim. Dark Prince bayağı güçlü bu arada.
Yavaş. Bu tarafa. Ufak bir timing issue'su oldu. Baksana şu harekete. Ölüyorum apayrı konu da. Ben bu oyunu on beş yirmi dakikadan uzun bir süre oynayamıyorum. Sinirlerim kaldırmıyor.
Я готова ждать. У меня есть время всего этого мира.